Karabük'e nasıl gidebilirim?
Karabük'e yol tarifi alınıyor.
Eskiye yenik düşen analog devrini geride bırakıp aracımızı yeniliyoruz. Hayalet gösterge paneli ve EasyLink multimedya ekranı ile geleceğe yol alıyoruz. Haydi şimdi uygulamaya geçelim. Uyguladığımız multimedya EasyLink görünümlüdür. Dijital klima kontrol paneline sahiptir. Kablosuz CarPlay ve Android Auto ile telefon arayüzü kablo ihtiyacı olmadan bağlanabilmektedir. Ayrıca YouTube, Netflix ve diğer canlı TV programlarından video izleyebilirsiniz. Orijinal logo geri görüş kamerası ve kılavuz çizgileriyle birlikte 0'a 0 park edebilirsiniz. Soket sokete uygulama ile garanti süreci etkilenmemektedir. Hayalet gösterge paneli Renault referans kodlu 4 stil ve 5 renk seçeneğine sahiptir. Soket sokete montajı yapılıp garanti süreci etkilenmemektedir. Direksiyon üzerinden renk ve stil geçişlerini yapabilirsiniz.